Bunları biliyor musunuz? Türkiye genelinde binlerce malik yanlış sözleşme, eksik belge ve bilgisizce atılmış imzalar nedeniyle mağdur oluyor. Biz tamamıyla malikleri koruyan, teknik, hukuki, mali analizle çalışan Türkiye'nin en profesyonel ekibiyiz. Merhaba, kentsel dönüşümün doktoru, evinizin danışmanı Erol Çelik ben. Birçok kat malikim artık beni yakinen tanıyor 600'ün üzerindeki yayınlamış olduğum videom ile. Kentsel dönüşüm uygulamaları ve çalışmalarında her gün riskli bina tespitleri olsun, kat karşılığı inşaat sözleşme görüşmeleri olsun, müteahhit teklifleri olsun, vekaletname imzalamaları, tapu, proje, ruhsat süreçleri olsun, bunlar yapılıyor. Fakat asıl sorun ne sayın kat malikleri? Siz malikler süreci bilmeden, kontrol etmeden ve danışmanlık almadan imza atıyorsunuz. Ve sonrasında yapmış olduğunuz bu yanlış hatalar ile metrekare kaybı, bağımsız bölümlerdeki kayıplarınız, ortak alan kayıplarınız, eksik yapım teslimleri, geciken projeler, müteahhite karşı çaresiz kalma gibi gibi birçok birçok aksama olarak bu hatalar karşınıza çıkıyor. Sizler de çaresiz olarak ne yapacağınızı bilmeksizin ya olanı kabul ediyorsunuz ya da keşke, ah keşke yapmasaydım diye üzülerek bu üzüntüyle gidiyorsunuz, yaşıyorsunuz. Kayıplar yaşıyorsunuz. Hem manevi kayıplar hem de manevi kayıplar yaşıyorsunuz. Yani kentsel dönüşüm binayı değil haklarınızı yıkıyor. Yanlış imza ömür boyu size mağduriyetler yaşatıyor. Ufak bir danışmanlık ile tüm bu keşkelerden kurtulacağınızı maalesef unutuyorsunuz. Benden söylemesi.